Hello to everyone. Welcome to my channel. Welcome back to my channel. Today we're gonna, not we're gonna, I'm gonna show you my favorite notebooks. Yes. And I don't know why I'm talking in English. So just, just I want, I want to talk in English. I don't know why, because like it's been a while since I didn't talk in English, so that's why maybe just I just wanted to practice some. So anyway, let's go back to Turkish. Yeah. So my very first, benim, evet, Türkçe <laughs> konuşma vakti geldi. En sevdiğim üç favori defterimi şöyle göstereyim size. Oraya bakıyorum çünkü orada ayna var. Favori defterlerim. Evet, bunu Mısır'dan aldığım bir defter. Çok tatlı değil mi? Şöyle göstereyim. Çok tatlı. Bu şeyden yapılma. Neydi bunun adı? Papirüs. Yok, yok, şeker kamışı oluyor ya. Bu şeker kamışlarını kurutuyorlar. Ondan bunu yapıyorlar. Şu da aynı şekilde, şu içindeki de ondan yapılma. Ee, üstündeki detaylar vesaire. Ama normalde bunlar inanılmaz pahalı. Yani böyle beş yüz dolarlar, bin dolarlar, iki bin dolarlar. Orijinalleri daha pahalı. Bu orijinal bir şey değil galiba. Belki plastik bile olma ihtimali var bunun yapısında. Ama bence plastik değil, yine kamıştan yapılma ama onlar normal gerçek papirüsler. Bunlar öyle değil. Çok tatlı. Bunu Mısır'dan almıştım. Şurada Egypt detayı var. Şuraya bir tane bir şeyler çizmişim, karalamışım. Böyle içi çok şeker bir not defteri. Favori birinci kitabım. İkinci, bu da aynı şekilde bana hediye geldi. Ee, şöyle detayları var, yan detayları var. Çok hoş. Şöyle. Bu da gerçek hakiki deri. Buralar hep hep deri. Şurası deri. Bu da normalde bir bankadan verilmiş e, onlara. Bana da hediye geldi. Böyle çok güzel sayfaları var. Sarı. Benim en sevdiğim sayfa rengi zaten bu renk. Bayılıyorum şu renge. Beyaz sayfa sevmiyorum ben. Sarı sayfa olacak. Çok tatlı ve böyle deri olması, şuradaki o e, ip detayları harika ve ipi de inanılmaz kaliteli. Böyle değişik bir ip yani. Hiç böyle çok kaliteli bir ip, sert bir ip yani. Bu nasıl bir ip bilmiyorum. Ne tür bir ip bilmiyorum ama çok kaliteli, çok hoşuma gitti. Bu ikinci favori. Ve üçüncü, bu da Çin'den geldi. Bir arkadaşım hediye etti Çin'den. Çok güzel defter. Bu da aynı şekilde hakiki. Bunun kutusu vardı hatta. Şöyle bir kutusu vardı. Göstereyim. Şöyle bir kutusu var.
Bundan çıktı. Çok güzel. Bu da gerçek deri. Şunun tatlılığına bakın. Çok şeker. Rahat çıkartıyorum böyle. Çok güzel sayfaları var. Ama bunu böyle değişik bir şey yani. Şuradan da çıkartabiliyorsun. Bak burada lastikleri var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ya. İnşallah düzgün çekebiliyorumdur. Bunları çıkarıp mesela şuna da içine başka bir şey de koyabilirim. Çok tatlı, rengine bayıldım. Kahverengi benim zaten en sevdiğim renklerden biri. Böyle kapatıyorsun. Bunları tabii kıyamadım yazmaya, buna bir şey yazmaya. Ama şuna e, günlük tarzı yazıyorum. Bir şeyler yazıyorum. Buna da böyle eskiz tarzı yazıyorum. Öyle, bunlar benim favori üç kitabım. Ay defterim. Böyle. So these are my favorite three notebooks. The first one, this is the first one that I like most. And the second one and the third one. Yep. Niye İngilizce konuşasım geliyor istemsizce? Yes, this is all. So I think I need to go. So let's finish here. I will see you later, okay? Yeah. Bye bye.